Evet, hadi bakalım.
Baba araba gerçekten çok güzel.
Beğendin mi? Nasıl tank gibi tank. Hadi gel bakalım.
Çok da yüksek.
Acayip. Sağ olun. Geçin bakalım nereye geçeceksiniz? Sen cam kenarına geç istersen.
Baba. Çok pahalı değil midir burası?
Efendim?
Pahalı değil midir burası?
Fısıldamana gerek yok. Normal konuşabilirsin.
İstediğimizi yiyebilir miyiz?
Evet, yiyebileceğiz istediğimizi. Normal konuşun. Böyle sesinizi çıkarabilirsiniz.
Hoş geldiniz Adem Bey.
Hoş bulduk, merhaba.
Naz Hanım ve Arda Bey de şeref verdiler.
Adımızı nereden biliyorlar ki?
Vallahi bilmiyorum, siz çok meşhursunuz. Haberiniz yok. Daha neler neler biliyor bu abi.
Tabii. Arda Bey'in waffle'ını, Naz Hanım'ın da bebe bisküvili kestaneli magnolia tatlısı şimdiden hazırlanıyor.
Baba inanmıyorum sana.
Menüde kararsız kalmanız halinde aşçımızı masaya yönlendirebilirim.
Tamam, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bakalım inşallah kararsız kalmayız. Acaba kararsız mı kalsak da aşçıyı masaya çağırsak, ne diyorsunuz? Kalalım mı kararsız? Hadi bakın bakalım. Hadi seçelim.
Baba sana piyango mu çıktı? Ne oldu böyle ya?
Çocuklar, benim artık bir iş yerim var. Tamam mı? Babanız bir işletme sahibi. Artık para diye bir sorunumuz yok. Bundan sonra da olmayacak. Lütfen. Çocukların böyle kaygıları olmaması lazım. Düşünmeyin parayı marayı artık. Tamam. O işleri bana bırakın. Düşünmeyin parayı marayı artık. Hadi, hadi seçelim bakalım. Yoksa aşçıyı mı çağırsak?
Keşke annem de burada olsaydı.
Annem boşanmanızı istemediğim için bana bebek gibi davranma diyor. Ama asıl bebek sizsiniz.
Niye? Niye bebeğiz biz?
Çünkü ayrılmak istiyorsunuz.
Evet, doğru. Haklısınız. Çocukluk yapıyoruz. Çocuklar, biz annenizle birbirimizi çok severek evlendik. Hala da seviyoruz. Biz çok aşık olduk. Bundan sonra da sevmeye devam edeceğiz. Ama bazen evliliklerde sadece sevgi yetmiyormuş. Başka şeyler de gerekiyormuş.
Zor günlerden geçiyoruz ailecek. Biliyorum. Size bunları yaşattığımız için çok üzgünüz. Zor bir süreç biliyorum. Sizin için de çok zor. Ama aşacağız bunları. Tamam.
Değişeceğim. Her şeyi çözeceğim demiştin baba. Hani insan sevdikleri için her şeyi yapıyordu?
Ben de sizin için her şeyi yapıyorum. Bundan sonra da bunu aklınızdan çıkarmayın. Her ne yaparsam sizin için yaptım. Anladınız mı beni? Sizin için. Heh. Gamlı baykuş ne oldu? Hala aklında bir şey var senin. Çıkar bakalım ağzındaki baklayı.
Ayrılsanız bile bizi hiç bırakmayacaksınız değil mi?
Gel buraya. Gel. Gel buraya kucağıma, kucağıma. Geç bakayım sen. Koca oğlan. Koca oğlan. Seni de alırdım kucağıma da sen koskocaman kız oldun artık. Sığmazsın kucağıma. Aslan oğlum benim. Güzel kızım. Bırakabilir miyim ben sizi be? Ha? Mümkün mü? Siz bana yapışıksınız. Böyle yapışıksınız. Biz hep beraber olacağız. Hiçbir zaman ayrılmayacağız. Tamam mı? Aklınıza getirmeyin böyle şeyler.